Dondurucu soğukların arasında sıcacık bir yuva. İnsan zekasının doğaya uyum sağlama hikayesinin en etkileyici örneklerinden birisi. İglo. Bu videoda İglo'nun ne olduğunu, nasıl yapıldığını ve olağanüstü yalıtım yeteneklerini keşfedeceğiz. Kar evi anlamına gelen iglo, Kuzey Kutbu ve çevresinde yaşayan Eskimoların dondurucu soğuklarda hayatta kalmak için geliştirdiği bir barınaktır. Peki bu olağanüstü yapılar nasıl inşa edilir? Bir iglo yapmak için ilk adım, sıkıştırılmış ve sertleşmiş kar blokları bulmaktır. Bu bloklar yaklaşık bir metre boyunda, kırk santimetre genişliğinde ve yirmi santimetre kalınlığında kardan tuğlalar kesilir. Bu tuğlalar yaklaşık iki metre çapında bir daire oluşturacak şekilde dizilerek spiral olarak kubbe yapısı inşa edilir. Kubbe yapısı rüzgarın içeriye girmesini engellerken sıcak havanın içeride birikmesini sağlar. İglo'nun en büyüleyici özelliği, yapımında kullanılan karın aslında bir yalıtım malzemesi işlevi görmesidir. Bunun sebebi karın içindeki hava boşluklarının ısı iletkenliğini sıfır nokta sıfır beş watt bölü metre Kelvin gibi düşük bir seviyede tutması ve bu değerin ısı kaybını minimuma indirmesidir. Dışarısı eksi kırk dereceye kadar düşse bile bir iglonun iç sıcaklığı insanların vücut ısısıyla artı on dereceye kadar çıkabilir. Üstelik içeride yanan bir lamba ya da küçük bir ateş bu sıcaklığı on beş dereceye kadar arttırabilir. Böylece iglo içi dış ortamdan elli beş dereceye kadar daha sıcak olabilir. Peki ya iglonun kapısı? Kapı genellikle zeminden otuz kırk santim daha alçakta olacak şekilde yapılır. Bu tasarım sıcak havanın yukarıda birikmesini ve soğuk havanın aşağıda kalmasını sağlar. Ayrıca giriş tüneli dar bir şekilde tasarlanır. Böylece sıcak hava içeride hapsolur ve dışarı çıkamaz. Bu yöntemler toplam ısı kaybını yüzde yetmiş oranına kadar azaltır. İglo sadece bir barınak değil, doğadan ilham alarak yaratılmış bir mühendislik harikasıdır. Basit ama etkili tasarımı, insanın doğaya uyum sağlama ve zor koşullarda bile çözüm üretme becerisini gözler önüne serer. Bu yapı, tasarımı ile modern enerji tasarrufu yapılara ilham kaynağı olmuştur. Böylelikle iglonun ne olduğunu, nasıl yapıldığını ve olağanüstü yalıtım yetenekleri sayesinde Eskimoları nasıl dondurucu soğuklardan koruduğunu öğrenmiş oldunuz. İzlediğiniz için teşekkürler. Yalıtım Sırları serimizin devamı için Mega Yalıtım Çözümleri kanalımızı takipte kalın.